Diyarbakır'da Silvan yolu üzerindeki çadır kentte barınan depremzede vatandaşlar, meteorolojik veriler ışığında tedbir amacıyla geçici süreliğine Yeşilay Rehabilitasyon Merkezi'ne yerleştirilmek üzere tahliye edildiği bildirildi. Valilikten yapılan yazılı açıklamada Silvan yolu üzerindeki çadır kentte barınan depremzede vatandaşların meteorolojik veriler ışığında tedbir amacıyla geçici süreliğine Yeşilay Rehabilitasyon Merkezi'ne yerleştirilmeleri kararlaştırılmış olup, vatandaşların tahliyeleri valilik koordinesinde ilgili kurumlarca devam etmekte olduğu belirtildi. Hava şartlarının normalleşmesinin ardından vatandaşların tekrar çadır kente yerleşmeleri sağlanacağı bildirilen açıklamada, halihazırda çadır kentimizde herhangi bir sel baskını veya taşkın riski bulunmamaktadır. Vatandaşlarımızın can güvenliği ve en iyi şekilde barınmalarını sağlamak üzere çalışmalarımız titizlikle devam edecektir ifadelerine yer verildi.